Evet.
Tabii ki ben yapmıyorum ama öbür günü ben alacağım. Nerede?
Slovenya,
Bu ne ya?
Vatikan, Katar,
Katar. Bu neydi?
Libya, Küba,
Şey, Arjantin. Bu neydi?
Estonya,
Avusturya. Arnavutluk. Arnavutluk. Kuzey Kore.
Kuzey Kore, sen sessiz ol.
Neymiş ya?
Jamaika, sen ne konuşuyorsun? Belçika, Tayland, herkes biliyor.
Türkiye. Tabii ki bunu her
Sri Lanka, Şili, Hollanda, Birleşik Arap, Rusya, Beyaz Rus.
Ya, tabii ki de Rusya. Aa.
Ya karıştırıyorum bunları da. Madagaskar, Suudi Arabistan,
Ne? Romanya.
Romanya, Venezuela,
Ne? Fas değil.
Costa Rica,
Bu neydi? Meksika.
Meksika, sessiz. Peki evet arkadaşlar, bugün bu kadar da o kadar fazla oynayacağım.
Fransa.
Bir soru. Letonya. Evet arkadaşlar, bugün kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hindistan.
Kıbrıs Cumhuriyeti. Ne Güney Kore. Görüşürüz.
<laughs> Öyle.